Evet. Merhabalar. Yepyeni bir videoyla. İnşallah yani video olursa. Olmazsa zaten izleyemezsiniz. Ne boş yapıyorum. Evet. LOL oynamayın öncelikle LOL. LOL oynamayın arkadaşlar. Yaşlanırsınız. Benim saçlarım dökülmeye başladı.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve
<clears throat> Şöyle bir müziğimizi açalım. Hemen müziği açıp geliyorum. Hemen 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 açıyorum. Hemen bir saniye lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar yani LOL oynanmaz ya kanka. Vallahi oynanmaz yani aslında da. Oynuyoruz. Buradan değil. Dur. <laughs> Hocam. Şöyle yaptık mı? Tamam.
Sorunları yok etmek benim işim.
Karşı Shaco. Bizim support Shaco almamış mıydı ya? Pyke mi almış son zamanlarda? Oğlum ne olmuş lan orada bu arada? Bu adam niye flash kullanmış? Oğlum adamlara şov yapmışlar galiba. Bence oradan çık. Esra Bilgiç ayak.
Kama mı kunai mi? Keyfime kalmış.
Arkadaşlar yoruma sabitlemeyin. <laughs> Bunu sabitlemeyin. <laughs> O kim oğlum? Ben tanımıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir vuruş yaptım ama siz yapmayın. Bu koridorun adam olmadığı için sıçtık ya. İttirin arkadaşlar. Böyle oldum mu ittirin. Bir tanesini nasıl almadım bilmiyorum. İttirin arkadaşlar. Adam minyon kaybetsin. Çünkü adam yukarıda. Biz de adamın yanına gideceğiz. Teşekkürler. Onu da alamadık. Çok iyiyim abi.
Beni görünüyorsan
Ben sana dedim Esra Bilgiç ayak. Gitme dedim. Dinlemedim beni. Bir de bu sanki çok mu yüksek sesi? Sanki. Evet biraz yüksek. Kıstım o yüzden.
kaçabileceğini mi sanıyorsun? Kimseyi hesaplamam.
Bu adam fenasal düştü bu arada.
En güzeli hadi.
Ha kanka bu adam çok saçma. Bu arkadaşlar Quinn oynamayın. Mid'de teşekkürler. Mid'de Quinn oynanmaz çünkü. Onun kayınvalidesi yok mesela. Benim yaptığım hatayı da yapmayın az önce.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Nasıl LoL oynanılmaz videosu. Dur anan. Şöyle bir şey yaptık şimdi mesela.
Vurmayın lan. Bence güzeldi. Biraz salaklık yaptık hocam. Ama beni alabileceğini sandı da. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Anlatabiliyor muyum? Ama yalnız bu adamın iyi güzel yok. Şaka gelecek, beni alacak bu arada. Base atsak mı ya?
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Base atalım arkadaşlar. Ama büyük milyonu da kaçırmak istemiyorum ya. Evet arkadaşlar, kaçmamız lazım. Evet güzel güzel güzel. Ben bu kadar erken kill alayım. Nar da almış güzel. Nar nasıl aldı lan? 10 can kalmış bir de elemana.
Mezar taşlarına yazılanlar geri borcu.
Ben bunu bir daha keserim bu arada. Adam 2 seviye anasını satayım. Gaddar tek. Evet Esra Bilgiç Ayak. Abi canlara bak ya. Oy helal. Helal oğlum.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Bu adam yok, bu adam yok, bu adam yok. Buradaymış. Aşağıya bakarken görmedim. Kanka ölmesene moruk ya. Base atsana moruk. Yani niye böyle şeyler deniyorlar anlamış değilim.
Beni durduramazlar.
Onu nasıl kaçırdık bu arada? Bir canı falan kaldı. Ananı satayım, onu nasıl kaçırdım? Moruk çok iyiyim ya. Allah kahretsin.
Bu kadar yeter.
Oy nasıl dodge? Arkadaşlar şu an aslında basabilirim ama basmamış. Buraları hatta şu kısmı tutamazsanız daha iyi aslında ama şu an oraya gidersem kaçırırım. Oralara az önce mesela ben koyabilirdim. Adamı öldürdüm ya.
Çelik daha
Ondan sonra alabilirdim aslında. Koyabilirdim. Ya moruk şaka gibi ya. LOL oynamayın arkadaşlar işte bu yüzden. Öldürdüm yine lan, nasıl öldürdüm? O kadar nasıl Ceryan da çalıştı galiba. Göremedim orayı çok. Aynen Ceryan da çalışmış. Ceryanımı çarptım adama. Ya alamadık. Zınk koyduk. Zınk. Şimdi Roam arkadaşlar, Roam. Ben aşağıya Roam atacağım.
Mezara uğruna öl.
Ama yukarıya mı atsaydım? Yok yok aşağıya. Çıkarsa aşağıdan çıkartırız da onlar da onu aldı. Base atıyoruz. Koridorda bok gibi kaldı ama base atıyoruz arkadaşlar. Base. Ben şimdi ayak alacağım. Sonra bunu alacağım.
Eski usuller işe yaramaz.
İstersen bir tane daha pot atabilirdim de eski usul bir işe yaramaz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Dakika 5 ve 2 kill aldık. Takımda totalde 5 kill var. Bu maç win kokuyor gibi. Bakacağız, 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 bakacağız. <clears throat>
Beni durduramazlar.
Olabildiğince hızlı yapacağım ve sıkıcı kısımları keseceğim artık. Arkadaşlar Premiere'im var. Anlatabiliyor muyum? After Effects'im var. Thumbnail falan. Ya öğreneceğiz tabi, bilmiyorum. <laughs> Premiere bilmiyorum. CapCut biliyorum. CapCut'ta artık eskisi gibi değil. Bir sürü paketler falan filan falan filan var. Öyle. Anan. Oh cana bak, cana bak, cana bak, cana bak. Oo moruk moruk moruk, cana bak, cana bak. Oo moruk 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 moruk.
Şimdi ışığını söndüreceğim Lux.
Ne var yaprağım, öleyim mi?
Bana kaptırdığını geri alamam.
Güzel bir kill daha aldık. Bunu alsak nasıl olur? Olur olur olur. Arkadaşlar şimdi eğer takıma bakıyorsunuz mesela tank yok değil mi? Tank olmadığı için bunu alıp tek atmayı oynayabilirsiniz. Eğer takımda tank varsa ve herkes AD çoğunlukluysa, büyücü yoksa, herkes böyle ne bileyim Yasuo'dur, işte ne bileyim bizde kim var? Xin Zhao gibidir falan filan. Xin Zhao bu arada AD diye biliyorum. Aynen. Xin Zhao'dur falan filan. Gnar mesela AP kasmış. Ne bileyim başka. Miss Fortune'dır falan filansa çıkıp şey alabilirsiniz. Şu ayakkabıdan alacaksınız. Çelik kaplamalı çizme. Çünkü bak bunun zırh etkisi var. Diğerinin büyü direnci mi ne öyle bir şey olması lazım. Diğeri de yani diğer dediğim şu. Nerede şu? Aynen. 130 sıvışma, %20 20 büyü direnci veriyor. Büyü direnci de size büyücülerin vurmamasını sağlıyor. Öyle. Onu alabilirsiniz. Ben tek atmayı oynayacağım için, yani tek atma dedim, buna tek atarım, buna tek atarım, buna tek atarım. Jax birazcık tanka giriyor. Tankımsı. Hasar ve tankımsı.
Fazla kolay göz çıkarma.
O yüzden ona maalesef şey yapamayacağız. Ondan tek yiyebiliriz ama Gnar var bizde. Gnar var, Xin Zhao var. Yani herkes var. Bot da kazanıyor. Pyke'de 3 kill biraz saçma olmuş. Ama düşük el olduğu için problem olacağını çok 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 düşünmüyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ve koridoru benim gibi böyle salak gibi yapmayın. Mesela şu an ben buna freeze atacağım. Freeze demek de mesela vurmuyorum. Bana doğru pushluyor. Görüyor musunuz? Minyon sayısı onlarda daha fazla, bana daha az. Bu kule altına doğru gidecek. Ben de hasarı top şey yapıp kendi üstüme çekip bu adama şov yapmayı planlıyorum ama bu adam yok. Moruk, bu adam yok. Böyle koridorunuzda adam olmadığı zaman SS atın. O yüzden şu an pushlayacağım adam minyon kaybetsin diye. Zaten bir sürü minyon kaybetti. Kaybedeceği kadar ama bir daha kaybetsin. Ne olacak ki? En fazla ne olabilir ki? Ben geliyorum oraya. Sonra da Jax'a gideriz.
İstediğiniz telifsiz müzikler falan filan falan filan falan filan varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de biliyorum arkaya motive açmayı, sago açmayı ama telif var maalesef arkadaşlar. Maalesef, maalesef, maalesef. Bu herif nereye gitti? Oo, altta dörtlemişler moruk. Keşke alta gitseydim. Öngöremedik işte. Bunları öngörmeniz lazım. Ben bayağıdır LoL oynamıyorum falan filan, yalandan mazeretler. <clears throat> Ve çok konuşmuyorum oyun oynarken. Şu an çok konuştum. İnanılmaz konuştum. Dilim damağım kurudu. Oğlum adamların hala ultisi yok lan. Ben 8 oldum, 9 olacağım. Geliyorum. Buradan Shaco'nun gitmesi lazım ama moruk böyle olmaz yani. Böyle olmaz, haberiniz olsun yani. Bir de ultisini açmış. Şerefsiz full vuruyor.
Düşmanın avı bıçağı.
Full time vuruyor adam. Adam moruk, adam full time vuruyor. Anam. No way.
Bu işi bitirsek mi artık?
Hemen gidiyoruz mide. Hemen midimize gidiyoruz. Çünkü buradan bir boğum olmaz artık. Burayı kim totem koydu? Shaco altımda galiba ya bu arada. Shaco nerede anasını satayım?
Herkes ölecek zaten.
Şımarma bak, şımarma bak. Şu an inanılmaz şımarıyor moruk bak. Bu adam şu anda inanılmaz şımarmakta. Ben bu adamı hala keserim bu arada. Bakayım. Oo, bu adama kim 2 kill verdi? Hangi domuz? Oy, tapta da of. Bak görüyor musunuz? Artık adam kill alamıyor. Çünkü niye?
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Ananı satayım. E'yi kaçırdık. Arkadaşlar E gelene kadar bu adama hiçbir şey yapamayız. Şimdi gelir kafama kuşmuş atar, tekme atarsa orası ayrı, mecbur gireceğiz de. Bu adama E ile gireceğiz biz moruk. Hop tuttu mesela, gördün mü? Zınk diye koydum mesela, saçma sapan ananı satayım. Bence güzeldi moruk, eyvallah canım, sağ olasın. Ananı ya, minyon kaçırdık. Arkadaşlar minyon kaçırmıyor. Mesela minyonda adam bizim önümüze geçmiş. Bunu nasıl başarmış bilmiyorum ama minyonda adam önümüze geçmiş. Yine kaçırdık. Hep kaçırıyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz ama bak. Ben size söyleyeyim yani.
Şimdi yaktım çıranı.
Geliyorum oraya. Orada biraz kill verebilirim belki ama deneyeceğiz bakalım. Adam buradan, ben sana söyleyeyim. Bak gördün mü?
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Ananın gözü yani. Ah! Alamaz diye flash attım ağzına tüküreyim ya. Yardım, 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 yardım. Ananın gözüymüş. Oy.
Bundan sonra kimse bana
<laughs> Arkadaşlar orayı çok iyi oynadık. 6-2'yiz. Çok iyiyiz. Bizi bu saatten sonra tutamaz. Ölürsek benim domuzluğumdur. Salaksın abi, salaksın abi, salaksın abi, kafanı osurayım diyebilirsiniz yorumlarda.
hesap sormaya geldim.
Bu kadar. Bir de support ne? Aa, tövbe estağfurullah deyip support main gibi oynuyor. Support main gibi oynasa 9-2 olmaz domuz. <laughs>
Akılları varsa benden korkarlar.
Nasıl o kadar hasar aldım ama. Uy, altta yine fight var. Fight fight fight. Fight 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 fight. Ya mal mısın sen? Ya sen kimsin beni alacaksın ya? Alacak galiba, anasını satayım. Arkadaşlar ya ben tek atıyorum moruk ya. Ama bu domuzun da fena hasarı var ha. Böyle oyunu izleyin arkadaşlar. Mesela Narjax'ı almış. Ben adamı aldım. Şov yaptık. Onlar da bir kill çıkartsaydı çok iyiydi de çıkartacaklar gibi bakalım. Aynen öyle. Hatta ikisini bile alabilirler. Şu an dive deneyecekler bence. Minyonları bekliyorlar sadece. Minyonlar geldikten sonra gözüme bir şeyler oluyor. Şu an bu adam gelecek buraya. Bir iki tane vurup kaçmayı deneyeceğim. Aynen geldi bile hatta. İki tane bile vuramadık.
Keyfime kalmış.
O nasıl değmedi moruk? O da iyiydi. Çok güzel olacak. Şimdi bak item gelmiş, tamam mı? Hem bir şey yok ya, gerek yok biliyor musun? Birazcık daha para kasabiliriz. Ultim gelse ben bu adamı bir daha keser miyim? Ignite'ım da geldi, kesebilirim. Belki. Belki deneriz. Bakayım. Kesebilirim ya. Zaten 11 olacağım. Aynen ultim ikinci seviye oldu. Ult geldiğinde boka edecek. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Bu beni günah sokuyor. Bak bir de milyonumu çalıyor domuz.
Kimseye hesap vermiyorum.
Ah o da var ya, ultiyle multiyle.
En güzeli de bu zaten.
Aa ultim yokmuş. Oğlum şov yapıyorlar lan. Ne oluyoruz oğlum? Pyke nasıl ölebilir kanka? Tamam şuradan çık.
Bana keyif verin.
Oy.
Düşmanlarıma acı verecek.
Çok iyisin moruk. Al moruk. 1200 dolara şunu alacağım. Bakayım bu da aslında okey. Bir bir hasar verir falan filan ama 65 yetenek biliyor moruk. Ne diyorsun oğlum lan?
Önemli olan kimin öldüğü.
Geliyorum. Hiç ölmeden başlık değişiyor. Hiç ölmeden LoL'de adamları kasıp kavurdum. Evet arkadaşlar. Eğer böyle başlık istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Beğenip like atın.
Mezar taşlarında yazılanlar yeni mantram olacak.
Beğenmeden like niye atıyorsunuz lan?
Aa! Cana bak moruk, cana bak. Cana bak, adamın cana bak. Aa! Oy. Ah be, onu alamadık. Kulağım kaşındı. Kulağım kaşındı. Arkadaşlar kulağım kaşınıyor. Zınk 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 zınk.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Böyle son vuruş yaparsanız daha fazla para kazanırsınız. Yok öyle bir şey, şaka yaptım. Oy. Oy, o da var. Ne yapıyorsun moruk ya? Ya moruk ne yapıyorsun Allah için ya?
Beni durduramazlar. Sıradaki.
Ah, onu alaydım var ya, çok iyi olurdu ha. 8-0-3. Arkadaşlar bugün çok ballıyım. Yayıncı odak var arkadaşlar, herkes bana geliyor ya. Orada maymun ona atlamasaydı var ya beni alırdı. Ananı satayım, ölüyordum ha. Kur'an çarpsın ölüyordum. Telifsiz başka kim var ya? Telifsiz sanat. Böyle desem de nasıl olur? Şu an bakamam.
Çelik daha iyidir.
Ya şu cookie'leri kim çıkarttı moruk ya? Cookie, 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 cookie deyip deyip duruyorlar ya. Sal onu bana. Or. Or. Çek onu, çek onu, çek onu, çek onu. Çek onu, çek onu. Çek artık ya, sen ne domuz adamsın ya.
Eski usuller işe yaramaz.
Boş yapma, ananı avradını ısırırım şimdi senin. Oy, dojladık moruk. Vay senin kel kafana osurayım.
Beni durduramazlar.
Oğlum bu adam çok toksik ya, ben bunu sustururum. Ananı rahatsız edici oynanır. Q tutturamıyor, rahatsız edici oynuyor maymun. Şuraya bak. Ananı. Aa! Hem skill tutturuyor hem bana SS atıyor ya. Ne salak adamsın sen ya. Ya ne domuz adam ya. Ya bu kadar domuz olunur mu ya?
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha.
Dur lan delik. Oy, orada pompa. Tüh ananı avradını ya. Başaramadık usta. Oğlum durun lan. Isıracağım şimdi size. For free, for free.
Görseler ne olacak?
Jax'e gidiyorum ben.
Durduramazlar ki.
Oo, bir sürü şeyler var orada ya. All day. Ah. Dur, yanlış yaptık moruk. Fight back'ten geri alalım.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
Açıklamalar kısmına telifsiz müzik biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar telifsiz müzik. Yorum yapabilirsiniz. Onu dinleriz. Teşekkür ederim.
Bana sadece bir silah,
Oyun çok uzadı ya moruk, yeter artık ya. Fucking do. Ay.
kendini tutmak hiç bana göre değil.
Oy olsaydı girerdim bu arada. Oha, adam penta atacak utanmasa.
Yolumu kendim açacağım.
Bunu alıp çıkıyoruz, bunu alıp çıkıyoruz, bunu alıp çıkıyoruz.
Güzel hareket oldu.
Lux bana ulti sallamazsa hiçbir şey bilmiyorum. Korktum Kur'an çarpsın bu arada. Red geldi ya, red geldi değil mi? Aynen. Alev koru ne lan? Alev koru gelmiş arkadaşlar, o ne öyle?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Onu alamazsanız sizin kafanız osuram. Dur.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elinden kaçırmamak. Bu işi bitirsek bitti.
Oy oğlum, orayı ne yapmışlar lan? Moruk. Oradan kill ayıklayıp çıkarsak var ya, on numara olmaz mı moruk? Kill ayıklayıp burada adam var yüksek ihtimal. Kuvvetli muhtemelen burada adam var.
Hedef bul.
<laughs> Çık çık çık. Ah!
Uçma delik.
Tamam, bu iş ben.
Oğlum 10 canı var. Oh. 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 <laughs> Arkadaşlar ölmedik. Çok iyiyim ya. Moruk çok iyiyim ya. Bu karıyı olunmaz ya.
Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri.
King Kong mu? King Kong maymun mu? Ay altıma sıçtım orada, öleceğim sandım ha. Deste para ne ya? Deste para. Zınk koydum.
Herkes ölecek zaten.
Zınk.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Zınk. Aynen öyle moruk. 11.04. Çok iyiyim be.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Akali nasıl oynanır? Ananı avradını chat. 20 dakika videodaydım size. Geliyorum, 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 geliyorum. Jax var orada, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Ananı avradını chat. Oy beyler, adamlara FF attıran Akali oynadım adeta. Adamlara bir sürü başlık. Adamlara FF attıran Akali. Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Tamam. Şimdi beyler. Of. Akali S. S aldırtan Akali. Evet tamam, güzel. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoları takip edebilmek için abone olursanız güzel olur. Eyvallah, bay bay.